Evet.
Aklıma bir şey gel.
Aklına bir şey mi geldi? Ne geldi aklına?
Bak bebe.
Bebek.
Bir tane daha gel.
Bir tane daha bebek.
Bunlar oynuyor.
Oynayacak mısın onlarla?
Bak Lego bu. Bu Lego.
Ne o? Ne o?
Le, Lego bu.
Lego. Oynayacak mısın?
Hı.
Hadi bakalım oyna.
Tane daha.
Bir tane daha mı?
Bunu buraya.
Onu da oraya.
Bunu, bunu buraya.
Tamam.
Bir de bunu buraya.
Tamam.
Bir tane daha.
Bir tane daha. Yapıştır bakalım.
Şimdi bunu yapıyorsun.
Ne yapacaksın onu?
Avcısını koyayım. Düşmesin o. Düşmesin diye koyayım. Düşmesin diye. Bir tane daha parça koyuyor.
Emin misin öyle olduğuna?
Eminim.
Emin misin?
Eminim.
Bence pek öyle değil gibi. Sanki yanlış yapıyorsun gibi ama.
Anne hepsini buldum.
Buldun mu elbisesini? Getir giydirelim bebeği.
<laughs> Bebeği giydi.
Giydirelim bebeği.
Şimdi geldik bebeği. O bebeğin gö.
Efendim. Efendim kızım.
Bebek sana gel.
Ne oldu?
Sen bir geldik geçeyim. Şimdi bunu
Bir dakika geliyorum. Ne yapıyorsun? Tak bakayım gözlüklerini. Gözlüklerini tak. Hii, ne oldun sen öyle? Ne oldun sen öyle? Aklına ne geldi aklına?
buraya otur göstereyim.
Oturdum. Göster bakalım ne geldi aklına.
Bunu oraya, bunu buraya.
Hızlıca, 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 hızlıca.
Ama bu kayıyor.
Kayıyor mu?
Bunu buraya. Onu buraya.
Onu oraya mı? Ben de bebeğin elbisesini giydireyim.
Ama
Bebeğin elbisesini giydirmeye çalışıyorum ben de.
ben de bunu da.
Bebek elbiselerini giydi mi? Güzel olmuş. Ay. Patlak patlak oynayacakmış. Ay. Ay. Ne diyor ya? Ne oldu?
Ana bana yardım et.
Yardım edeyim sana.
Ona kayıyor.
Kayıyor, şunu çıkarman gerek. Bunu çıkarmalısın. Bak böyle, gördün mü?
Bir tane daha.
Bir tane daha. Gördün mü, oldu.
Bak bu işte bu.
O ne?
Bu bunu bana oyuncak.
Oyuncak. Ne var onun üstünde?
Bak bebek.
Maymuş.
Bu maymun, bu kelebek.
Kelebek. Başka?
Bu, bu da oyuncak.
O da papağan.
Bu da pam pam.
Papağan.
Bu da bu, bu da kelebek.
O da kelebek.
Bu, bu da bebek.
O da maymuş.
O,
Oo. Alo, alo, alo. Alo, alo. Alo, orada mısınız?
o, bu odayız.
Orada mısınız? Ne yapıyorsunuz?
E, oyun oynuyoruz.
Oyun mu oynuyorsunuz?
Orada geliyor.
Annenizi seviyor musunuz?
Seviyoruz.
Seviyor musunuz? Teşekkürler.
Yine tamam görüşürüz.
Annenizin adı ne?
E, anne babam.
Annenin adı.
Annenin adı ba, anne.
Annenin adı ne?
E, İgnar.
Evet. Babanın adı ne?
İlhan.
Doğan. Kardeşinin adı ne?
İlaş.
Kardeşinin.
Umay'ın adı Umay.
Umay'ın adı Umay. Abinin adı ne?
E, Kera.
Kero. Evet. Aferin sana. Hepsini biliyor musun sen? Senin teyzen var mı?
Var teyze.
Teyzenin adı ne?
E, işte teyze.
Adı.
Adı teyze.
Adı teyzem. <laughs> Haçik mi?
Açık.
Haçik'i seviyor musun? Çok mu seviyorsun? Nerede Haçik?
Dükkanda
Dükkanda mı çalışıyor mu?
çalışıyor.
Ne zaman gelecek?
Ne bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Keçe nerede?
Keçi nerede? Keçi veterinerde.
Mesela annem gidip onu nereye düştü?
Baban getirecek.
Babam mı kedi?
Evet, baban getirecek.
Ama ben kedi çok sevebilir miyim kediyi?
Tabii ki sevebilirsin.
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi aklına?
Bunu, onu, onu tak.
Neyi takacaksın?
Onu, bu, onu ver.
Neyi vereyim?
Bunu ver.
Al.
Onu takayım.
Tak bakalım.
Parçasını takayım.
Parçasını tak bakalım.
Parçasını tak.
Bravo.
Katas.
Bravo.
Benim gözüm açık. Benim gözüm açık.
Bravo. Hayır, senin elbiseni şöyle indireceğiz bebek.
Hayır.
Senin elbisen uzun.
İstemiyorum. Onu ben çok sevdim. Hep sevdiğim o. O benim hep sevdiğim neydi?
O senin en sevdiğin mi?
Hı hı. Çabuk çıkar bana giyecek.
Saçlarını tarayalım mı biraz?
Hmm.
Saçlarını tarayalım mı Umay?
Kötü. Kötüsün sen.
Umay, saçlarını tarayalım mı?
Sen çok kötüsün.
Kötü değil o, güzel bebek o.
Eh. Eh.
Güzel bebek o.
Oldu. Şimdi bunun götü açık.
Oldu mu İloş? Yaptın mı aşkım?
Şimdi bunun götü açık olsun.
Aferin sana.
Tane daha.
Aferin sana.
Bu Hadi şunu giydir. Şunu giydir bakalım.
Sen giydir, çıkardın madem. Sen giydirebilirsin.
Hı.
Evet, giydirebilirsin sen.
Anne sen benim yanıma gel. Hayır, hayır, hayır.
Yanına mı geleyim?
Bu tarafa gel.
O tarafa mı geleyim?
Anne! Anne benim yanıma gel.
Efendim? Tamam.